Dün akşam bütün işleri bana yıktığı yetmiyormuş gibi şu anda da saat kaç oldu hala ortalıklarda yok.
Yasmin. Ya Harun sabah geldi açtı burayı. Ondan sonra hale gitti. Ya o yüzden gelemedi daha.
Tamam enişte, ne fark eder? Bana bir haber verme zahmetinde bile bulunmadı. Ayıp değil mi yani? E öyle değil mi ama enişte?
Harun geldi. Bir yardım etsin, ağır herhalde.
Geldim kardeşim, ver bana.
Şöyle buyur abi.
Oba.
Yenge kolay gelsin.
Hoş geldin Harun.
Hoş bulduk yenge. Yasmin. Ya dün gece ben bütün işleri sana bırakıp çıktım. Kusura bakma. Ben yetişmek için aslında hemen Selma'yı taksiye bindirdim. Geri geldim ama tutturamadık, çıkmışsın.
Ha, sen Selma'yı taksiye mi bindirdin?
He.
Tamam canım, olsun yani. Çok da önemli değil. Öyle işte yoktu zaten. Ben hallettim hepsini.
İyi tamam. Ben o zaman bir Ceva'ya yardım edeyim. Geçeyim.
Nereye baba?
Ramazan kollerini vakfa götüreceğim onu.
Eline sağlık baba. Kolay gelsin.
Sen nereye gidiyorsun?
Dün konuştuğumuz mevzuyu halletmeye.
Peki.
Şimdi çalışma odasında biraz işim var. Sonra hemen çıkacağım.
Tamam hadi kolay gelsin. Ben de çıkıyorum.
Baban mektupla ilgili gerçeği öğrenmeden vazgeçmeyecek. Ona söyleyemedim gerçeği. Ama içim hiç rahat değil. Ama söylersem de Fırat amcan çok zor durumda kalacak. Ailenin huzuru bozulacak. Ne yapacağımı bilmiyorum anneciğim. Neyi seçeceğim ben?
Ne yaptın? Attın mektubu.
Henüz değil.
Ver şunu bana.
Azade Hanım, lütfen.
Ver dedim. Dilan.
Azade Hanım. Azade Hanım. Azade Hanım. Durun lütfen.
İş senden çıktı artık.
Önünde sonunda öğrenecek. Bizden öğrensin. Bırakın kalsın mektup.
Kalmayacak. Bir şey diyen olursa da Azade Hanım yaptı dersin. Seni bu yükten kurtarıyorum.
Ya Azade Hanım. Azade Hanım bakın.
Ramazan'a girdik ya, ben de oruç tutuyorum anne. <laughs> Ben de sizi çok özledim. Hayır anne, sadece Almanya'yı olur mu? Hepinizi çok özledim. Merak etme, döneceğim en kısa zamanda zaten. Olur olur, ben de selam söylerim. Tamam tamam anne, ağlamak yok. Hadi, hadi görüşürüz. Öpüyorum seni, bay bay.